Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Para Bilgi kanalı olarak pazar günü de olsa borsadan, ekonomiden haberlere devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, borsada yatırımcılar için kritik sınav adlı bir haber ekonomi sitelerinde vardı. Bu haberi sizlere duyurmak istedim. Evet, lütfen şunu biliniz, biz burada hem olumlu hem olumsuz bütün haberleri vermeye çalışıyoruz. Hiçbir zaman için derdimiz bir manipülasyon ya da bir hisseyi, bir şirketi öne çıkarmak değildir. Bizi takip eden arkadaşlar bunu bilseler de yeni takip edenlere de bunu tekrar anlatmak istiyorum. Evet, erken seçim ihtimaliyle borsada getiri stratejilerinin revize edilmesi zorunluluğu yatırımcılar için kritik bir sınavı beraberinde getiriyor. Borsada 2023 yatırım stratejilerinin belirlenmesinde seçim takvimi kritik öneme sahip. Yatırımcılar oluşturdukları getiri stratejilerini seçim tarihlerinde yaşanabilecek bir değişiklikle yeniden gözden geçirmek durumunda kalacaklar. Barış Erkaya'nın ekonomimdeki konuyla ilgili haberi şöyle. Borsa İstanbul'da 2023 içerisinde çok sert bir düzeltme beklendiği bir sır değil. Biz de uzmanların görüşleri üzerinden defalarca aktardık. Halen de birçok uzman zaten bunu dile getiriyor. Mesele ise bu düzeltmenin zamanlaması. 2023'ün ilk günlerinde beklenen bir düzeltme değildi bu. Ama seçime kadar geçecek olan sürede beklenen bir şeydi. Peki o zaman ne değişti de bist100 endeksi bir günde %7'lere ulaşan düşüşle aynı seansta iki defa devre kesti? Piyasadaki güçlü fonların çoğu erken seçim senaryosunu satın almamış. Aslında değişen bir şey var. Tüm profesyonel kurumsal yatırımcılar 2023'teki hisse senedi stratejileri için bir takvim işletmeye başlamıştı. Bu hesapların tamamı da seçimlerin zamanında, yani 18 Haziran 2023 tarihinde yapılacağı üzerine kuruluydu. Elbette erken seçim senaryoları yazılıp çiziliyordu. Fakat bu senaryoyu yatırım stratejisi içerisinde yedirmek, hele hele Türkiye'de bir hafta içerisinde olacak denilenin olmayacağı dönebildiği bir ülkede cesaret ister. Fakat bu erken seçim dedikoduları bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından duyurup da artık bir senaryo değil ciddi olasılık haline dönüşmeye başladığı anda gördük ki piyasadaki güçlü fonların çoğu daha önce bu senaryoyu satın almamış. Burada bir araya girmek istiyorum arkadaşlar. Erdoğan sanırım Cuma günkü açıklamasında da seçime daha 5 ay var dedi. 5 ay var dediyse pek erken seçim sayılmaz yani, onu da belirtelim. Hesapladıkları takvimden 2 ay geriye gelebilecek bir seçim. Borsa İstanbul'da 2023 için kurulacak getiri stratejisini de mecburen değiştirdi. Yani 2022 dolar bazında %100'lere ulaşan bir borsa getirisiyle kapatan fonların %40-50 arası bir enflasyonun görülebileceği 2023'te benzer bir getiriye ulaşması için portföyün maliyet noktasını biraz geriye çekmesi beklenmeyen bir şey değildi.
Risk seven yatırımcılar için vakit daralıyor. Endeksin %5'lik veya %7'lik getirileri kimseyi yanıltmasın. Bugün bist100 endeksi görebileceğiniz en halüsinatif göstergelerden biri. Aynı endeksin içerisinde yer alan çok güçlü beklentilere sahip hisse senetleri aslında %20-30'lara varan değer kayıpları yaşamış durumda. Yani endeksin neredeyse 4000 puanda olduğu dönemdeki değerlerine geri dönmüş durumda. Hisse bazlı sert realizasyonlar çoktan başladı. Fakat yine gözden kaçmaması gereken bir nokta var. Bu fonların satışlarını genellikle yabancı yatırımcılarla işlem yapan aracı kurumlardan gelen alımlar karşıladı. Yani Türkiye'deki seçim senaryolarını alacak risk seven yabancı yatırımcılar eğer piyasaya dönecekse onlar açısından da artık takvim çok daha dar. Yani burada alım da gelebilir diyor yani yabancı alıcılardan. Borsanın geldiği bir noktadan itibaren artık kritik sınav başlıyor. Yatırımcılar için çok kritik bir sınav başlıyor. Çelik gibi sinirler, seans içinde gerçekleşebilecek yukarı ve aşağı yönlü aldatıcı hareketlere karşı dirayetli durma. Uzun vadeli yatırım denilen şeyi artık net bir şekilde kabul etme. Günlük al-satlarla, hele ki kaldıraçlı veya kredili işlemlerle borsada kısa yoldan para kazanma hayalinden hızla uzaklaşma dönemi. Evet arkadaşlar, bunu her gün Para Bilgi kanalı olarak sizlere sunmaya çalışıyoruz bu bilgileri. Borsa İstanbul'da şu anda en pahalı hisse olarak bile düşündüğünüz hisselerde uzun vadeli yapacağınız yatırımlar kesinlikle kazanç getirecektir. Zaten siz şunu yapmanız gerekiyor. Şirketlerin geleceklerine yatırım yapmanız gerekiyor. Bu yüzden bu önemli. Burada da diyor işte yani kısa yoldan para kazanma hayalinden hızlıca uzaklaşma dönemi başlamış. Borsadaki realizasyonun uzun vadeli yatırımcılara kolay kolay bulamayacakları türden bir alım fırsatı vermesi de bu işin en güzel tarafı. Yani düştükçe alıyor ya insanlar. Niçin alıyorlar? Tam bir alım fırsatı deyip alıyorlar işte. Seçim anketlerinin yavaş yavaş açıklanmaya başlamasıyla artık anketlerde bile etkilenebilecek bir piyasaya doğru gidiyoruz. Uzmanlara göre bu dönem ancak ve ancak sakin kalarak özellikle sosyal medya tüyolarından, evet tekrar söylüyoruz, özellikle sosyal medya tüyolarından uzak durarak veya bunları yapmayı başaramayacak olan ise parayı profesyonel fon yöneticilerine emanet ederek en karlı şekilde atlatılabilir diyor arkadaşlar. Evet, kendi fikirleriniz diyorum ben her zaman için çok çok önemli. Sizin yapmanız gereken tek şey şirketlerin geleceklerini, yaptıkları yatırımlarını, bilançolarını incelemek, izlemek ve bunların kendiniz analizini yapmanız.
Yani biz burada bir şirketin olumlu bir haberini de veriyoruz, olumsuz bir haberini de veriyoruz. Yani objektif olmaya her zaman için çalışıyorum mesela. Kendimiz de bir Borsa İstanbul yatırımcısı olmamıza rağmen, çok büyük miktarlarda değil tabii ki bu. Olmamıza rağmen mesela burada bir dikkat çekilmesi gereken bir nokta olduğunu da belirtiyoruz. Lütfen arkadaşlar doğru zamanda doğru yerde yatırım yapmayı öğrenin ve manipülasyonlara, insanların yaptıkları hisse pazarlamalarına inanmayın. Biz bu kanalda bunu kesinlikle yapmıyoruz. Zaten biliyorsunuz benim adımı bile bilen olmaz bu kanalda insanlar ve herkese yani bir şirketle ilgili güzel bir haber verdiğimde de yanlış anlamayın. Anlamayın yani, siz araştırın da karar verin. Kendiniz araştırarak bu hisseleri almaya çalışın. Çünkü niye? 8 tane bugün basın kuruluşuna çıkmış olan bir haberi ben de haberleştirdiğimde bunu bir manipülasyon olarak görmeyin. Yani çünkü niye? Biz de burada sonuçta haber kanalı olarak haber vermeye çalışıyoruz. Ve siz orada bizim burada söylediğimizden dolayı bir şeyleri alıyorsanız, satıyorsanız da gerçekten kendinize değer vermediğinizden dolayı oluyor. Çünkü kendiniz araştırmanız gerekiyor. Güveniyorsanız şirketlere hisselerini o zaman almanız gerekiyor. Ortak oluyorsunuz sonuçta. Yani bunu başkaları dedi diye lütfen yapmayın. Bunu onlarca defa, yüzlerce defa söyleyeceğim ama söylemek zorundayım çünkü bazı yorumlardan açıkçası etkileniyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Yani bunu da söylemek zorundayız. Çünkü bakıyorum bazı videolar izliyorum. 1-2 milyon adamın abonesi var, hala abone olun diyor. Bizim daha 26 bin abonemiz var yani. Abone olursanız iyi olur. Bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Hepinize bol bol kazançlar.